Evet, şu an çekimimizde.
İnşallah.
Hadi iyi uçuşlar. Evet, hemen yanınızdayım. Uçağımız gidiyor. Gitti. Güzel bir kalkış. Süper. Uçak bende.
Bak dikkat ettin mi? Sola yattı hafiften, sağa verdim.
Rüzgardan değil mi?
Hı hı.
Hafif sağlı kalkmalıydık biz. Hı.
Nerede lan bu? Yakın geçiş yapacaksınız mı? Şu an uçak bende. Aynen bende geliyor. Geldi, yakaladım. Harika.
Yarım gaz.
Tamam. Bu güzelmiş ya. Ben de bir tane üstten kanat alayım.
Bu üstten kanat değil, bu alttan kanat.
İşte üstten alacağım.
Sana domino, domino en iyisi.
Bana mı? Saç koşacağım diyorsunuz.
Sana üstten kanat domino.
Komutan bur buradan girişte bir sipariş verelim hemen şimdi ya. Şimdiden Pro modelden nereden alacaksın?
Bir gönderin konu şu piknik yapanların üstünde.
Nerede de ki?
Bak şu an saat bir istikametinde. Şurada bak, gördünüz mü? Gönderin oraya bir kar kırmançılar şöyle bir ne alan bu desinler. Tellere dikkat. Soldan dönüş yapsaydınız.
Bir an sağa sola bakıyorum, uçak farklı yerde çıkıyor ya.
Duman çıkarıyor ha.
Touch and go.
Yanlış uçak aldık. <laughs>
Yapıyorsunuz mu?
Evet.
Tamam.
Paçenko dediğiniz yere tekerlek koyup geri mi kalkıyor?
Kaç dokun go işte git.
Dokun ve kaç.
Dokun bize getiriyorsunuz yalnız.
Uçak bende. Wow! Süper. Sizin şu diğer yakıtı direkt yapalım, ona el koyuyorum ya. <laughs> İstiyorum o yakıtı.
Bir saatlik uçuşu bir depo yakıt. <laughs> Başka bir şey istemeyiz.
Şu an kadrajımda. Görüyorum uçağı. Çok tiktiniz ya. Şu an göremiyorum ama çekiyor. Daha gördüm. Piknikçilerin oraya. Sağda kaldı.
Oo, shit.
Knife edge olmuyor ya.
Aman denemeyin komutanım. Elimde tek, tek uçan bu uçak.
Denedim az önce, olmadı.
Aman.
Şu piknikçilere bir gönderin komutanım ya.
Ya ne yapacaksın ya, bırak.
Şu ineklerin üstünden geçirin. Sola inekler var. <laughs>
Touch and go.
Ani gaz verişiniz de vurmuyor yalnız.
Olmadı.
Pas. Pas geçtik. Hızlı oldu biraz.
Full gaz mı gidiyorsunuz?
Full'e yakın. Touch and go.
Ters uçuş.
Yok. Bunu da yemez.
Almaz mı?
Yemez. Elevatörü güçlü değil. Akrobasi işlerini akrobasilerde yapalım.
Aman komutanım.
Ne yaptınız ya?
S P D S diyorlar buna. Şöyle bir şey.
Ters mi geliyor? Yok, normal.
Hayır.
Evet, mutluluk ifadesi alayım biraz da.
Evet, çok büyük, çok
Şu an göremiyoruz.
Şu an, şu an mutluyum.
büyük bir sırıttık. Yalnız önüme geçiyorsun.
Şöyle şöyle.
Yani önüme geçiyorsun.
<laughs> Lan çekil lan.
Komutanım gaza gelmeyin.
Tamam oğlum, indirin ya, yeter.
Hadi indirin şunu.
Vallahi yeter, hadi gidelim.
Elimizde tek uçan uçak o.
Hadi gidelim artık ya.
İniş var.
Ya arkadaş başka çekecek yer bulamadım mı ya?
Oğlum omzunuzdan. Evet, tam arkanızdan geliyor. Geliyor.